Neyse.
Doğru.
Şimdi dönüşte iddiaya gidiyor.
Peki.
Hayır.
Konya deyince ilk önce akla gelen e, bamya ve arabaşı. Tabii e, kışın en çok tüketilen bir tanesi arabaşıdır ama e, havaların ısınmasıyla arabaşı zaten yazında aynı şekilde tercih ediliyor. Çünkü ağır yemekler yendiği zaman hava sıcaklığında çok büyük rahatsızlıklar verdiği için şu anda en büyük tercihlerin bir tanesi arabaşı çorbası. Ve zaten arabaşının e, en büyük özelliklerinden bir tanesi tavukla yapıldığı için de çok hafif olduğu için en büyük tercih kaynağı oluyor. Şöyle bir şey var, zaten gurbetçilerimiz e, Konya'ya gelirken en büyük hasretlerinden bir tanesi arabaşı ve bamya çorbası. Zaten e, bugünlerde en çok tüketilen o. E, yoğun bir şekilde imalatını yapıyoruz. Ve en çok e, arabaşını tercih ediyorlar çünkü hasret oluyor. Tabii sakatat türü e, isteyenler de var. Çünkü yurt dışında sakatatı bulamadıkları için. Bütün şu anda yaptığımız çorbalardan e, yaz olduğu için, hafif olduğu için bütün e, şey tercih kısmı bu oluyor. Şimdi bu geleneklerimizden gelen bir arabaşı çorbası olduğu için e, lezzeti herkes alışkın oldu ve e, en büyük tercihlerden bir tanesi bu kaynaklanıyor. Çünkü kış aylarının en hızlı tüketilenlerden bir tanesi mutlaka yani haftanın iki günü, üç günü arabaşı tüketiliyor. Burada da zaten damak alışkanlığı olduğu için biz çorbayı saydığımız zaman, saydığımız zaman çünkü on yedi çeşit çorba var bizde. Çorbayı unutuyorlar çoğu zaten sayılarını. Direktman arabaşı e, bilinç altında olduğu için hemen arabaşı istiyorlar. Gençlerin şu anda e, geleneklerden dolayı e, en büyük tercih edecekleri zaten mutlaka arabaşını duydukları için yani arabaşını denemek istiyorlar, zaten içinde bir daha bırakmıyor. Çünkü farklı bir lezzet, ağız tadını e, on numara bir şekilde getiren. Yani o yüzden de şu anda Z kuşağı da zaten arabaşını tercih ediyor.
Biz yazın kışın arabaşını sevdiğimiz için tüketiyoruz. Ee, severek de içiyoruz. Hoşumuza gidiyor. O, e, sevdiğimiz için içiyoruz. Tavuk eti tabii ki mideyi yormadığı için, içinde de bol miktarda olduğu için severek içiyoruz arabaşını. İçmeye de devam edeceğiz.
Ya, arabaşını ben çok seviyorum. Yaz kış fark etmiyor. Hani, eee, yazın neden çay ya da neden arabaşı? İkisi aynı şey benim için. Sonuçta çaydan da vazgeçemiyoruz. Bir tiryakiliktir mesela, yaz kış içiyoruz. Arabaşı da bir nevi öyle ya, bir tiryakilik olmuş benim için. Yaz kış tüketiyorum yani. Tabii ben, eee, bir vejetaryen olarak, eee, beyaz et daha çok tercih ediyorum. O yüzden tavuk hafif geliyor yani kırmızı ete nazaran. Dolayısıyla çorbası da hafif oluyor.
Bu sıcaklarda yenilebilecek en hafif çorbalardan birisi arabaşı. Bir de bizim Konya'nın vazgeçilmezi, kış aylarında da yaz aylarında da vazgeçilmez. Ee, Ramazan abim de hamurunda dört dörtlük yapar ama istemesi lazım. Özel yapar.
Mesela çok yoğun, yoğun.
Geç abi geç.